Erdoğan'ın Saraçhane eylemleriyle ilgili açıklamaları. Cumhurbaşkanı RecepTayyipErdoğan, 24 Mart 2025'te kabine toplantısında yaptığı konuşmada, Ekremİmamoğlu'nun 19 Mart'ta toplanmanın ardından Saraçhane'de 5 saatte devam eylemlere sert tepki gösterdi. Saraçhane, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İBB önünde gösteri yapan binlerin protestolarına sahne olmuş. Eylem PolisMüdahalesi ve gerilimle ortaya çıktı. Erdoğan, vandalların saldırılarında yaralanan polisimizin zarar verilen milyarlarca liralık kamu malının tek sorumlusu, sokak çağrısı yapan ana muhalefet lideri ve şürekasıdır diyerek CHP Genel Başkanı ÖzgürÖzel'i hedef aldı. Erdoğan, konuşmasında protestoları şiddet hareketi olarak nitelendirdi ve polise taş atmakla, cami avlularını meyhaneye çevirmekte sorunları yok diyerek eylemcileri eleştirdi. İmamoğlu'nun eğitiminin hazırlanmasını yargının gerekliliği olarak savundu. Yolsuzluk yok diyebiliyorlar mı? Alın teriyle diploma almışlar diyebiliyorlar mı? Diye sordu. Özel'in faşizme meydan okuma söylemine ise, sokaklar çıkmaz sokaktır yanıtını verdi. Erdoğan, eylemlerin demokrasiyi değil, kaosu hedeflediğini öne sürdüğünü ve bu tür hareketlere izin verilmeyeceğini vurguladı.